Diyelim ki elinizde yeni potansiyel müşterileriniz olabilecek bir firma listesi var. Ve bu firmalara ulaşmak için telefon olmazsa olmazınız. Ama her telefon açışınızda sürekli operatöre ve sekretere takılıyorsunuz. Çünkü doğru karar vericiyi isim bazında bilmiyorsunuz. Aynen böyle bir senaryo ile bir müşterimiz karşılaşmıştı. Kendisine elindeki firma listesinin Sales Navigator'da aynısını yaratmasını istedik. Sonrasında o firmaların içerisinde karar verici bazında kişileri tespit etmesini sağladık. Aslında ortaya çıkan sonuç genel olarak çok basit ama firma için çok etkiliydi. Artık telefon açtıklarında doğrudan kişiyi istedikleri için operatörü ve sekretere takılma oranları ciddi bir şekilde azaldı ve firma gerçekleştirdiği görüşmelerle daha fazla fırsat yaratma imkanına sahip oldu. Bir firmanın LinkedIn Sales Navigator kullanma nedenini kısaca bahsettim sizlere ve sizinkini gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen yorum kısmında bunu paylaşın.